Maden İş Sendikası Seyit Ömer Linyitler İşletmesi ve Kümaş çalışanlarına iftar yemeği verdi. İftar yemeğine Maden İş Sendikası Genel Başkanı Nurettin Akçul da katıldı. SEYL'in özelleştirilmesi konusunun zaman zaman gündeme gelmesini değerlendiren Maden İş Sendikası Genel Başkanı Nurettin Akçul, SEYL'in özelleştirilmesi konusu yıllardan beri gündeme gelen konudur. Ama hep böyle dedikodu yayılırcasına, birilerine mesaj verilircesine aynı kıdem tazminatı konusunda olduğu gibi ürkütme politikası yürütülmektedir. Yetkililerle görüştüğümüzde böyle bir şeyin olmadığını, bunun tamamen siyasal gelişme olduğunu söylediler. Bizler de diyoruz ki ateş olmayan yerden duman çıkmaz, el altından özelleştirmeye çalışılıyor dedi.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Başta SLE ve diğer kitlerde olmak üzere taşeronlaşma sistemine gidilmesini de değerlendiren Akçul, bunun anlamı özelleştirme çok sinsice yapılıyor demektir. Sadece bu Kütahya'da yapılmıyor, Türkiye'nin tüm kamu kurumlarında yapılıyor dedi.
Taşeronlaşmanın bir diğer adı da gizli özelleştirmedir zaten.
Taşeronda çalışanlar için sendika olarak çok ciddi boyutlarda çalışmalarımız olacak diyen Akçul, bor madenleri konusuna da değindi. Akçul, bor madenlerinin kesinlikle devlet elinde olmasının gerektiğini savunuyoruz. Burada taşeronlaşmaya da gidiliyor, gizli özelleştirmenin altyapısının oluşturulmasına çalışılıyor dedi.
Dernekleşme de bir çözüm değil. Yani bir aracı kurum gibidir dernekler, biliyorsunuz. Yani bir yapımları yoktur. Dernek tabii çok amatör bir çalışmadır. Ben onların çalışmalarını da takdirle karşılıyorum. İyi ki onlar da varlar yani. Onlar olmasa herhalde biraz daha sıkıntılı olacak bu süreç. Bir bilinç aşılıyorlar hiç olmazsa arkadaşlarımızın bir adresleri oluyor, bir toplanma merkezleri oluyor. İletişimleri daha da sıklaşıyor. Ama sendikada olmazsa olmazlarıdır o arkadaşların. Asıl adres sendikadır.